Bugün kulağa sıradan gelen ama aslında dünya ekonomisinin nabzını tutan bir madenden bahsedeceğim size: bakır. Evet, yanlış duymadınız. Altın değil, gümüş değil, bakır. Çünkü bazılarına göre merkez bankaları konuşmadan önce bakır çoktan gerçeği fısıldamaya başlar. Peki nedir bu bakırın sırrı ve neden Doktor Copper diye anılır? Bugünkü bölümde bu soruların peşinden gidiyoruz. Neden Doktor Copper? Finans dünyasında bakıra takılan bir lakap var. Doktor Copper, çünkü doktor gibi teşhis koyar derler. Ama bu doktorun diploması yok, onun uzmanlığı gerçek ekonomi. Bakır fiyatları yükseliyorsa dünya ekonomisi büyüyor demektir. Fiyatlar düşüyorsa bir şeyler ters gidiyor olabilir. Çünkü bakır inşaattan otomotiv, elektroniğe kadar her yerde kullanılır. Yani talep düştüğünde büyük ihtimalle ekonomide de frene basılmıştır. Resesyonun sessiz habercisi bakır. Çoğu zaman resesyon gelmeden önce düşmeye başlar. Neden mi? Çünkü şirketler üretimi yavaşlatır, fabrikalar siparişlerini azaltır, altyapı yatırımları duraklar. Bakır talebi düşer, fiyatı da düşer. Bu düşüş birkaç ay sonra istatistiklere yansıyan ekonomik durgunluğun erken sinyali olabilir. Yani merkez bankaları ekonomi yavaşlıyor demeden önce bakır bunu çoktan söylemiş olabilir. Geçmişte neler oldu? iki bin sekiz krizi öncesi bakır fiyatları aylar öncesinden düşmeye başlamıştı. iki bin yirmi pandemisi, ekonomi durduğunda bakır çöktü. iki bin yirmi bir toparlanması, bakır rekor kırdı. iki bin yirmi üç sonrası Çin'deki yavaşlama ve küresel faiz artışlarıyla yeniden düşüş trendine girdi. Yani tarihte defalarca yaşandı. Bakır fiyatı, ekonomik tansiyon. Sadece bakıra bakmak yeterli mi? Elbette hayır. Ama bakır piyasanın nasıl düşündüğünü gösteren güçlü bir sinyal. Tıpkı tahvil faizleri, dolar endeksi ya da tüketici güveni gibi. Yani bakırı tek başına kehanet gibi okumak yerine bir erken uyarı sistemi olarak görmek gerek. Bugün ne gösteriyor? Şu anda bakır fiyatları yine dalgalı. Çin'in düşük büyümesi, Fed'in faiz politikaları ve enerji maliyetleri baskı yaratıyor. Bu da yatırımcıların kafasında şu soruyu uyandırıyor. Yeni bir resesyon geliyor olabilir mi? Doktor Copper hala konuşuyor ve ne yazık ki sesi umut dolu değil. Ekonomi çoğu zaman çok teknik anlatılır. Ama bazen bir maden parçası, bir fiyat tablosu bize her şeyden daha dürüst şeyler söyler. Bugün o dürüstlüğün adı bakır. Unutmayın, bazı grafikler susar ama bazıları konuşur. Bakır konuştuğunda dinlemesini bilmek gerekir.